Merhaba, Mazlum Çimen ben. Ee, alınan son habere göre ki yayınlanan habere göre e, Madımak katliamı sanıklarının yirmi dördü salıverildi, tahliye edildi. Yani idam cezaları vardı. Onlar müebbet hapse çevrilmişti. Sonuç olarak da e, yirmi dört kişiyi tahliye ettiler. Bu beni şaşırttı mı? Bireysel olarak konuşacağım bütün her şeyi. Bu beni şaşırtmadı çünkü böyle bir şeyi bekliyordum. Ee, hazırlamıştım kendimi. Çünkü e, bu karar e, bundan yaklaşık on altı yıl falan, yirmi altı yıl falan evvel alınmıştı. Çünkü neden? Ee, Sivas e, katliamının, Madımak katliamının beşinci yılında şöyle bir slogan çıktı. Ee, önce Sivas'ın hesabı sorulacak sloganı beş yıl süresi sonrasında Sivas'ı unutma, unutturmaya evrildi. Yani Sivas'ın hesabını soramayacağız, hiç olmazsa unutturmayalım mantığı vardı bunun altında, bu anlayış vardı. O zaman